Mutlu yıllar sevgilim.
Canım ne güzel de uyuyor. İyi ki doğdun sevgilim.
Ah, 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 Ruhsar sen mi geldin?
İyi ki doğdun Mazhar.
Ah.
İyi ki doğdun Mazhar.
<laughs> İyi ki doğdun Mazhar.
Ne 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 ne. Sus! Sen bana sağlığımda yatağıma kahvaltı bile getirmedin ama... Bak ben rüşvet verip senin yanına yağmursuz havada bile geldim.
Rüşvet mi verdin?
Ee ne yapalım, alışkanlıklar oralarda da devam ediyor. Bu aralar rüşvetçilerden epey göç eden var bizim tarafa.
<laughs> Ruhsar, bugünü birlikte baş başa kutlayalım mı?
Kutlayalım.
Ruhum benim.
Yalnızca sen ve ben.
Evet, evet, evet.
Eski Mısır'da bir tanrı. Ya of, bunların yaptığı da iş mi yani ya? Üf, kocaman tanrı bu. İki harfli mi olurmuş? İlk harfi de R. Ro yaz gitsin.
Şelale Hanım, sizin doğum gününüz ne zaman?
Efendim. Sana ne? Bayanlara doğum günü mü sorulurmuş?
Ya Şelale Hanım, ben size doğum gününüzü sordum, doğum yılınızı değil. Hem doğum gününüze bakarak yaşınızı nasıl hesaplayabilirim?
E gerçi sana yılını da söylesem hesaplayamazsın ya. Hadi neyse. yirmi dokuz Ekim benim doğum günüm. Ne olmuş? Niye soruyorsun?
Hayır, benimki de tam bir ay sonra da bugünden hatırlatayım dedim. Öyle pat diye söylemek yerine alıştıra alıştıra söylemek daha mantıklı geldi.
Seni uyanık seni.
Mesai arkadaşlarımın da aralarında para toplayıp bana kayıt yapabilen bir Walkman alacaklarını öğrenmem de iyi oldu tabii.
Benim haberim yok.
Ama artık var. Artı önünüzde para biriktirebileceğiniz koskoca da bir ayınız var.
Ha sahi bizimkilerin doğum günlerine bakalım neymiş. Aha, sigorta kayıtları, sigorta kayıtları. Hah işte burada. Bakalım neymiş. Ah Müfit yirmi üç Nisan. Diğerlerine de bakalım. Selçuk on dokuz Mayıs. Suat otuz Ağustos. Önder Bey bir Mayıs. Tam da gününde doğmuş yani.
<laughs> Bizimkiler de hep bayramlarda doğmuşlar be.
Aa, Mazhar'ın doğum günü bugün.
Kalem bankacılıkta bir numara. Bekleme mekleme yok. Sıra mıra yok. Zart zart.
<laughs> Öyle tatilim öyle tatil yok. Harika bir reklam kampanyası olacak. Çak çak çak.
Hey hey durun bir dakika. Bugün Mazhar'ın doğum günü.
Hadi ya. Ciddi mi?
Ciddi tabii. Bak işte burada sigorta formunda yazıyor.
Mazhar'a sürpriz bir doğum günü partisi hazırlayalım he. Ne dersiniz?
Aa çok iyi olur. Ya zaten son günlerde halini hiç iyi görmüyorum. Moral olur.
Bana da bir ay sonra sürpriz bir doğum günü yapar mısınız?
E, hiç sürpriz bir doğum günü partim olmadı.
Hadi lan, öyle siparişte sürpriz mi olur?
Söz. Vallahi unutmuş gibi yaparım.
Aman çocuklar, sakın kimse ağzından bir şey kaçırmasın. Kanka doğum gününü unuttuğumuzu zannederken çıkıverelim ortaya ve... Sürpriz! Vallahi ben hastayım, çok kötü durumdayım deyip izin isteyeceğim Önder Bey'den.
Müfit, oyun bozanlık ediyorsun ama. Hani hasta numarası benimdi?
Olur mu be oğlum, onu da nereden çıkardın? Ben böyle bir söz verdiğimi hatırlamıyorum.
Kalleş, en baba numarayı sen kaptın be. Peki ben ne diyeceğim o zaman?
Ee, sen de muayyen günümdeyim dersin, olur biter.
<laughs> Çok komik.
Suat abi sen de kafandan bir iş randevusu uydursana, oraya gidersin.
Aa, bak bu iş fena fikir değil ha. Aferin lan Baha.
E peki ben ne diyeceğim?
Hmm, ne bileyim. Ha, sen de anneni hastaneye götürmen gerektiğini söyleyip gidersin.
Tamam.
Şuraya bakın be. Mazhar'a sürpriz doğum günü partisi hazırlayacağız diye resmen susurluk yalan çetesi kuruyoruz burada.
En güzel yalanı kendime sakladım. Önder Bey'e altıncı filo Dolmabahçe'ye gelmiş. Taş atmaya gidebilir miyim diyeceğim. <laughs>
Sen yılan olmuşsun be Baha.
E hadi o zaman gidip Önder Bey'e haber verelim, tamam mı? Yalnız birinci benim.
Selam arkadaşlar. Şelale Hanım beni arayan var.
Yok yok, sizi arayan yok.
Yok canım, yok. Bahçe var.
Yok.
Suat?
Yok yok.
Heh,
Yok kanka.
Aa, hoppala, ne oluyor ya? Beni gören tecavüzcü coşkunu görmüş gibi kaçıyor. Allah Allah. Müfit, o bilgisayar firması ile ilgili kampanyanın dosyası neredeydi? Ben getireyim hemen. Hı?
Aa, bak nasıl oldu unuttum. Benim bombili bisikletleriyle randevum vardı. Hemen gitmem lazım.
Dur dur dur, nereye gidiyorsun? Önder Bey'in haberi var mı?
Var tabii.
Bak istersen senin yerine ben gideyim. Bombili bisikletlerinin sahibi çok zor bir heriftir.
Yok yok, ben giderim.
Sen bilirsin. Yani ben senin için söylemiştim.
Sağ ol, çok düşüncelisin ama ben hallederim.
Hay Allah. Ya ne yapsam da şuradan biraz erken kaçsam, Ruhsar'ı bekletirsem çok ayıp olacak. Kız ta öbür dünyadan geliyor. Müfit! Nerede kaldı şu dosya be oğlum?
Müfit abi aniden rahatsızlandı, hemen eve gönderdik Mazhar abi.
Yapma ya. Bana niye haber vermediniz oğlum?
Bilmem, e, telaştan unuttuk herhalde.
Önemli bir şey yok değil mi?
Yok yok, basit bir kalp krizi.
Kalp krizi mi?
Yok, e, midesini bozup cırcır olmuş da e, evde tuvalette dinlenmesi gerekiyormuş diyecektim.
Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Ben de tam işleri Müfit'e yükleyip kaçmayı düşünüyordum. Ee, neyse Şelale'ye söyleyeyim de Önder Bey'e rahatsızlanıp çıktığımı söylesin.
Buyur Mazhar abi, çay iç, hepsi senin.
Ne bu oğlum, manyak mısın? Bu kadar çayı ben mi içeceğim?
Ya aslında ben herkese çay hazırlamıştım ama onlar gidince hepsi sana kaldı. Ziyan olmasın, içiver gitsin. Hadi abim benim.
Saçmalama Baha, saçmalama. Al şunu.
Peki Şelale Hanım nerede?
Sürpriz yapmaya gitti. Yani annesi rahatsızlanınca aniden sürpriz bir ziyarete gitti.
Hayda ya ne oldu bizim ajansa bugün böyle?
Vallahi ben de anlamadım Mazhar abi. Ama takma kafana, olur böyle şeyler.
Şişt, bana bak Baha, ben de gitmek zorundayım. Önder Bey bir şey sorarsa kafadan at işte, bir şeyler uydur, tamam mı?
Bir şey mi uydurayım? Ne uydurayım abi?
Nerede bu insanlar ya? Kimse kalmamış. Hah. Mazhar iyi ki sen buradasın.
Ee, e, Mazhar Bey biraz sonra hastalanıp gidecek. Bence ona iş vermeyin Önder Bey.
Sen sus işine bak sefil proleter. Mazhar'cığım bu kampanyanın acilen değişmesi gerekiyor. Züccaciye Gazetesi'nin hoşaf takımı kampanyası.
Ama Önder Bey bakın yani ben...
Esasında bu işi Müfit'e verecektim ama erken gitmiş. Neyse bir gün divan kurulur, hesap sorulur.
Önder Bey isterseniz ben bu dosyayı alıp eve götüreyim. Ev ödevi olarak bir güzel çalışayım ha. Ne dersiniz?
Olmaz, burada çalışacaksın. Çabuk ol başla. Bugün burada bir şeyler dönüyor ama anlayacağız herhalde.
Öf ya öf. Bu iş hayatta üç saatten önce bitmez. Yani şanssız bedeviyi çölde kutup ayısı öpermiş. Ruhsar.
Geldim geldim. Hadi artık gidelim kocacığım.
Maalesef çıkamayacağız hayatım. Çünkü son anda başıma iş aldım.
Hiç sorun değil. Sen o işi olmuş bil kocacığım.
Aa! Hoşaf gibi tatlı gazeteniz Züccaciye elli beş kupona sofralarınızı canlandırıyor. Harika. Yaşasın, gidebiliriz artık. Ding. Borsa Bileşik Endeksi açıldı. Ben kapıya bakayım. Allah Allah. Herhalde yine annem gelmiştir. Sakine, sakine. Ay, çıldıracağım. Sürpriz! Allah kahretmesin. Nasıl, beğendin mi kanka? İyi numara değil mi? Aşağılık herif. Ah, ya sizin işiniz yok muydu? İşiniz gücünüz yok, bunu mu hesapladınız be?
Mazhar! İyi ki doğdun Mazhar! İyi ki doğdun Mazhar! İyi ki doğdun!
Ya oğlum niye dansöz getirdiniz be?
Ne yani? Sana tutup öbür dünyadan Zeki Müren ya da Elvis Presley mi getirseydik? <laughs>
Bu kıyamızı da unutma Mazhar Bey.
Sağ olun Şelale Hanım. Ay! Ruhsar, Ruhsar. Yani o kadar masraf etmişler. Şimdi oynamasan olmaz. Yardım et bana, kurtar beni Ruhsar. Bak kendime hakim olamıyorum, oynamak zorundayım.
Oo! Aa! Şşş! Şuraya bak, şuraya bak. Geç, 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 geç. Geç, geç.
Ruhsar, Ruhsar, yalvarırım bana yardım et ya.
Yardım et ha! Pis yalancı! Çuvalla para vereyim de yapıştırırken bol bol ellersin.
Aa, sen aa, yap, yapma, yapma. Ruhsar, Ruhsar, bu ayılar görecek. Açı var, topu var ya.
Adi.
Ya Ruhsar, ben yapma. Ben onları değil seni istiyorum ya. Oynamak zorundayım ben.
Emin misin?
Evet.
İyi o zaman. Bir icabına bakarız.
Aa, hadi o. Oh, oh, oh.
Arkadaşlar telefon çalıyor ya.
Çocuklar bir zahmet biriniz bakın, ben meşgulüm.
Ben bakarım, tamam.
Saçmalama, saçmalama. Ben bakarım. <laughs> Alo, buyurun. Ha?
Ben değil, esas siz buyurun Müfit Bey.
Ö- Önder Bey.
Ana, herif bizi burada da buldu.
Şşt, sen de kafayı buldun ha.
Ee, buyurun, sizi dinliyoruz efendim. Yani dinliyorum.
Boşuna birinci tekil şahıs ayağına yatma, yemezler Müfit Efendi. Çabuk oradaki herkesi ajansa istiyorum. Çok önemli bir deterjan kampanyası işe aldık. Hemen yarına istiyorlar.
Ee, ama ama Önder Önder Bey, biz burada Mazhar'ın doğum günü mitingindeyiz efendim.
Tamam, o zaman Mazhar gelmesin. Ama siz beş dakika içinde ajansta olacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Önder Bey. Hemen geliyoruz efendim. Ama çocuklar çocuklar, hadi ajansa gidiyoruz. Önder Bey bizi çağırıyor. Aa, hadi.
Aman be, şu Önder Bey'in yaptığı da iş mi şimdi ya?
Evet, iş. <laughs> Hadi kanka eyvallah.
Aa, ne, nereye gidiyorsunuz canım? Benim doğum günümden daha mı önemli işiniz?
Hadi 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 yürü. Hadi yürü.
Hadi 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 hadi. Hadi.
İstersen dansöz arkadaşları sana bırakabiliriz.
Hadi. İstemez istemez hadi.
Mazhar abi istemiyorsa ben alabilirim dansözleri.
Yürü be yürü yürü.
Yürü lan yürü.
Yürü. Hadi.
Hadi hey.
Oh, Hadi güle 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 güle. Hadi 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 güle güle. Oh. Oh. Oh.
Oh.
Eh, umarım artık sürpriz yapacak başka birileri kalmamıştır.
Umarım. İyi ki doğdun Mazhar.
Çok teşekkür ederim ruhum. Ne yazık ki ben sana iyi ki öldün diyemeyeceğim.
Hmm.
Ama iyi ki hortladın diyebilirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.